Arkadaşlar, konumuz bu haftalık alt programın sonuna kadar tamamlanmış oldu. Dolayısıyla bu bölümle birlikte ben size birkaç ilave bilgi vermekle birlikte yeni bir konu, bundan sonraki konular anlamında konu işlemesi yapmayacağım. Bu konunun yine sonuna kadar gidelim, bir görelim orada ne olduğunu. Normal şartlarda stack pointer ile ilgili ek bilgi var burada fakat buraya hiç girmiyorum. Siz şu ana kadarki anlattığım kısmı bilin. Yani stack pointer'ı sekiz bitlik düşünerek bu mantığını, benim şu ana kadar anlattığım alt programla ilgili mantığını bilin. Bu bizim için yeterli. C F G sekiz yüz kırk bire yine burada hiç gerek yok. Çünkü bu burada anlatılan bir yeni mantıkla alakalı. O yüzden hiç buna da girmiyoruz. Tabii ki C F G sekiz yüz kırk biri göreceğiz derste ama şun, şu anda değil. Sonra da bakın arkadaşlar, yeni bir konuya giriyoruz. Aslında konu kapsamımız görece önceki dönemlere göre biraz daha az sizin için. Hani bu avantaj mı dezavantaj mı? Çünkü mantıken kaynak ve elimizdeki müfredat belli. Yani vize veya ara sınav öncesi değil, onu ara sınav sonrası yapacağız. Yani vizeye, sınava hazırlanmak açısından biraz daha az konunuz var elinizde ama bunu tabii tekrar ediyorum, ilave konularımız olacak. Çünkü bu konu tabii çok kapsamlı bir konu değil ama bir konu burada var. Ve bir de zamanlayıcılar konusu var. Başlı başına bunlar iki önemli konu. Normalde bunu e, tabii ara sınavın yapıldığı haftaya da bağlı olmak üzere genelde biz dahil ediyorduk. Dahil ettiğimiz örnekler, dönemler var. Özetle altıncı bölümün başına kadar dersimiz ara sınav kapsamı açısından. Ve tabii aslında push pop'un da sonuna kadar diyebilirim. Yani e, şu beş altı da tabii ki dahil. Bunu ben aslında verdim size dolaylı olarak. Bunun da yine çok uzun anlatıldığı kısımlar var. beş yedinin başına kadar arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Benim aklımda birkaç tane nokta var. Sizin mail yoluyla sorduğunuz bazı sorular daha genele de cevap verebileceğim nitelikte olduğu için o arkadaşlara tabii yine bazen kısa cevap veriyorum ama bir kez de burada derste hatırlatayım size. Ona göre yine sorularınız olursa tabii ki sorabilirsiniz. Şu tür sorular vardı. Mesela bizim çalışma sorularından yola çıkarak sorduğunuz. Bit taşıma işlemleriyle ilgili. Şimdi arkadaşlar ben size tabii mantığını anlatacağım. Yani direkt kodunu yazıp da burada kod karşılığını söylemeyeceğim. Çünkü e, mantığını anlarsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir genelleme yapmak aslında e, sizin oradaki örnekleri anlamanız açısından çok daha örneklerimiz e, burada zaten mevcut. Sizin için bu açıklama yardımcı olur diye düşünüyorum. Eğer bit düzeyinde taşımadan size bahsediliyorsa, yani bir şeyin içerisinde bit düzeyinde işlem yapıldığından söz ediliyorsa şuna bakacaksınız önce.
İlgili saklayıcı doğrudan bit adreslenebilir bölgede mi? Yani iki sıfır hex'le, iki bir, iki bir hex'le örneğin iki iki hex'le ilgili orada adresler varsa tamam, zaten direkt bunun içinde değişiklik yapabilirsiniz. Yani direkt diyelim ki size şunu yapın diyor. O zaman direkt zaten set bit clear komutları çalışır. Ha şunu diyor size. Atıyorum bir tanesinin içindekini mantıken al, başka bir tanesine yaz anlamına gelecek şekilde bir şey söylüyor size. E, bu durumda da ne yaparsınız? Yine ikisi de bit adreslenebilirse transfer yaparsınız. Yalnız şunu unutmayın, bit düzeyinde transfer C üzerinden yapılır. Ama transferi yapabilirsiniz sonuçta. Yani onları bit düzeyinde okuyabilirsiniz. Yani iki sıfır hex'ten başlamak üzere biliyorsunuz. Oradaki adresler bit düzeyinde okunabilir. Ha diyelim ki sizden şöyle bir şey istedi. Atıyorum R sıfırdaki değeri bit düzeyinde size değişiklik yap dedi. Ve bunu elde et dedi. O zaman ne yapacaksınız? Veya R sıfır demeyelim de yani daha e, bit adreslenebilir olmadığı daha kesin belli olan bir yer. Örneğin e, atıyorum üç beş hex mesela. Şimdi üç beş hex adresi bit adreslenemez, adreslenemez bir bölgede. O zaman ne yapacağım ben bunu? Ya buradaki değerleri komple bir bit adreslenebilir saklayıcıya alacağım. Onun üzerinde değişikliği yapacağım. Sonra alacağım. Ya da yine aynı mantık. Önce bit adreslenebilir saklayıcıya alacağım. Oradan okuyup C üzerinden yine kaydedeceğim. Yani ne yapacağıma bağlı olarak işin mantığı yine aynı olmak kaydıyla bir bit adreslenebilir saklayıcı kullanacağım. Mantığım bu. Tamam. Bit taşıma işlemleri veya bit adresleme konularıyla ilgili olaylar bu şekilde yapılır. Yine yer değiştirme komutlarıyla ilgili sorular var. Yani daha doğrusu siz şöyle soruyorsunuz da soruları. Mesela orada nibble ile ilgili işlemler var. Bunları nasıl yapacağım diye soruyorsunuz. Yani mesela orada işte alt dört bitini al şuraya yaz veya işte ikisini yer değiştir falan gibi. Bunlar da arkadaşlar yer değiştirme komutlarıyla ilgili problemler. Burada şuna bakacaksınız. Aynı sayının, yani aynı daha doğrusu saklayıcının içinde değişiklik yapacaksanız doğrudan aklınıza swap gelsin. Yani birinden bir dörtlüğe alıp bir dörtlüğe yazmak şeklinde. Doğrudan iki saklayıcının, yani high ile low arasındaki değişikliğe karşılık geliyordu az önce söylediğim. Bir saklayıcıdan alıp bir başka saklayıcıya, bu arada gösterdiğim komutları da burada tekrar edeyim. Bakın az önce bit adreslenebilir komutlardan bahsettim. Şu başlıkta işlemiştik onları beşinci bölümde. Şu anda bunlardan bahsediyorum, bu swap X C H ve X C H D komutlarını. Evet, devam ediyorum kaldığım noktadan. Eğer aynı saklayıcı değil de iki farklı saklayıcı fakat örneğin low taraflarından bahsediyor size. Bu durumda ne yapacaksınız? Aklınıza X C H D gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla sizden mesela high ile ilgili de bir işlem istiyorsa ama alt dörtlüden bahsediyorsa ne yapacaksınız? Hem swap kullanacaksınız hem de X C H'yi ya da X C H D'yi birlikte kullanacaksınız. Yani bunları birlikte bir kombinasyon halinde kullanacaksınız. Olay bu.
Yani bit düzeyinde de yapabilirsiniz eğer bit adresine bir saklayıcıysa bunlar. Ama gerek yok. Yani direkt dörtlü dörtlü yer değiştirmek varken uğraşmaya gerek yok. Sadece bütün bunlarda yine döndürme komutlarıyla da ilgili bunu söylüyorum. Komutun nerede çalıştığına dikkat edin. Şu kısmı da isterseniz açayım. Şimdi zaten buraya gelecektim. Bakın burada hangi komutun nasıl yazılabileceği, yani sintaksının ne olacağı ile ilgili bilgi var. Bunun dışına çıkamazsınız. Yani mesela burada clear komutunun byte düzeyinde sadece A'da çalıştığını söyledim. Yani siz clear port sıfır diye bir şey yazamazsınız. Yani mantıken böyle de yazılabilir diye düşünüp yazamazsınız. Mesela swap A. Bu A'da çalışır. Bunu başka bir yere yazamazsınız. Yine döndürme komutları burada çalışır. Buraya bunu yazmanız gerekiyor. Ama X C H mantığı gereği, işin mantığı gereği zaten tek A'da çalışamaz. Çünkü zaten iki saklayıcı arasında işlem yapıyor. Swap aynı saklayıcıda işlem yapıyor. O yüzden X C H iki saklayıcıyı yer değiştiriyordu. X C H D de bunun küçük nibble'ını yer değiştiriyordu. İkisinin, bunlar zaten mantıken iki saklayıcı olmak zorunda. X C H D için konuşuyorum. Şu bölüm için konuşuyorum. Evet. Arkadaşlar başka benim aklıma gelen bir de şu, bunun dışında tabii e, o tür soruları da herhalde artık yapıyorsunuzdur ama tekrar edelim. Döngü sorularımız var. Yani daha doğrusu şöyle, mesela sizden çarpım tablosu oluşturun diye sorularımız var. Ya da bir çarpı bir, bir çarpı iki, bir çarpı üç ya da işte yazılış sırasına göre değişir. bir çarpı bir, iki çarpı bir, üç çarpı bir vesaire gibi. Ya da başka bir sayı olabilir bu. Burada ne var? Bir taraf artıyor. Diyelim ki tek bir örneğin sayı için bunu yapacaksınız. Mesela birler dediğimiz çarpım tablosu, işte ikiler dediğimiz, üçler dediğimiz sadece bir için yapacaksınız. Bu durumda tek bir döngü söz konusu. Tek bir döngüde yalnız dolaylı adreslemeler var. Hem döngü değişkenini oradaki sayıyı elde etmek için kullanacaksınız. Yani bir çarpı bir atıyorum, bir çarpı iki. Orada bir değişkenim var benim, değil mi? Sayıyı değiştirmem lazım. Bir de bunu bir yere yaz diyor size, değil mi? Bu durumda da ikinci bir değişkene ihtiyacım var. Ha, bunların ikisini aynı da kullanabilirsiniz. Yani arada add komutunu kullanarak vesaire ama ayrı ayrı da kullanabilirsiniz. Mantığım bu özetle. Yani tek döngüde bunu halledebilirim. Eğer çarpım tablosunu, yani diyelim ki komple elde edin veya işte üç dört farklı sayı için çarpım tablosu elde edin deniyorsa, mesela beşlere kadar atıyorum. birler, ikiler, üçler, dörtler, beşlere kadar. Bu durumda iç içe döngü kullanmanız lazım. Çünkü hem çarpılacak birinci sayıyı sabit tutarak diğer sayıları ona kadar arttırıyorsunuz. Sonra o işte diyelim ki birler oldu. İkiler için de ikide ikiye bu sefer çıkarmanız lazım. Üçler için üçe çıkarmanız lazım. Bunları da manuel yapmayacağınıza göre bunun içinde bir döngü söz konusu. Bu biraz daha tabii bir tık daha e, kompleks hale gelir ama rahatlıkla yapılabilir. Varsa sorunuz başka sorabilirsiniz. Çalışma sorularının hemen hemen ana mantığına, felsefesine dair benim bu anlattıklarım birçok soruyu çözmenize yardımcı olur veya en azından açıklamasını bu şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Yine sorunuz olursa tabii sorabilirsiniz. Şimdi benim Size anlatacağım kısımda bunu kullanmamız gerekiyor. O yüzden buradaki şu işaretlemeleri falan kaldırayım ben. Burada yeni işaretlemeler gerekirse yaparız. Arkadaşlar bakın burada byte değerini geçen hafta veya ondan önceki haftalarda da birkaç kere bunu açtık. Anlatmıştım ben size. Şimdi de buna yine atıfta bulunduk. Nerede? Bakın onu da hemen buradan bulalım. Görelim. Bakın komutları bir tekrar grupluyorum. Aritmetik komutlar, lojik komutlar, data transferi ile ilgili komutlar. Büyük ölçüde move var burada ama bakın başkaları da var. Push, pop da bu kapsamda. Yine X C H de bu kapsamda. Ee, yine boolean olarak gösterilenler bunlar. Bu komutlar bit düzeyinde komutlar. Bunların da yine hem, e, taşıma yani move varyasyonları var. Hem lojik işlem varyasyonları var. Hem de silme, temizleme yani bir yapma, silme ya da tersleme versiyonları var. Bunların hepsi geçerli. Burada da bakın branching dediği dallanma komutları bunlar. Hepsi bu kapsamda. Yani hem jump komutları burada, hem karşılaştırma döngü komutları burada, hem de bakın şimdi gördüğümüz alt program komutları da burada. Burası da çok geniş bir kapsam. Bakın L call burada görüyorsunuz. A call'u burada görüyorsunuz. Bakın cycle'la karıştırmayın tabi. Cycle değeri burada ayrı üç. Burada L call için nerede L call? Burada dört. Bununla karıştırmıyorsunuz. Bizim az önce o üç dört dediğimiz olay bunun byte değeri. A call'un bakın byte değeri iki. Yani kapladığı alan program belleğinde iki. Diğeri L call için ise bu değer üç. Bakın buradan bu değere ulaşabiliyorum. Yani ezbere bir şey yapmıyoruz. Açıp datasheet'i bunu öğrenebilirdik de. Oradaki mantığı, metodolojiyi bilmek rahatlıkla bununla birlikte çalıştığı zaman olayı anlamanızı sağlıyor. N O P da burada bakın en e, ne diyelim az yer kaplayan ve tek bir cycle'lık komut, tek bir byte, tek bir cycle şeklinde bir komut. Şimdi ben size şöyle bir noktayı anlatacağım ve buna dair de buraya yine başvuracağız. Bunları da tekrar sileyim. Buraya gelelim. Boş bir sayfaya. Üçüncü parçamız bu. Ne diyelim? Program süresi ya da program çalışma süresi analizi. Yani diğer tarafı da şimdi anlamlı hale getirecek bu olay. Bunu yapmamız. Şimdi arkadaşlar zamanlayıcı konusuna henüz girmediğimiz için zamanlama mantığıyla anlatmıyorum size. Fakat sadece temel düzeyde anlatıyorum. Benim bir seksen elli bir ve A D U K sekiz yüz kırk bir içinde yine bunların detaylarına bakacağız. Fakat burada şu az önce doğrudan gördüğünüz kavramdan yola çıkarak buna açıklama getireyim. Bir cycle değerim var.
Bu cycle değerini aldığınızda belli bir çalışma süresi oluşmuş olacak. Bu çalışma süresiyle benim periyodumu çarptığınız zaman ortaya çıkacak süre benim o komutumun gerçek çalışma süresi. Yani cycle diye bir şey çünkü bir gerçek süre değil. Bakın ne bu? Birimi ne bunun? üç, dört ne bu? Bir adet bu arkadaşlar. Cycle dediğimiz bir çevrim adedi. Bu adet. Dolayısıyla benim bunu gerçek bir süreyle çarpmam lazım. Bunu şimdi çok basit size ifade ediyorum. Yaklaşık olarak bizim osilatör frekansımız, bunun çok detaylı anlatıldığı yine bölüm var. Buraya kart olarak koyarım. F O S C'miz bizim on iki megahertz olabilir. Bu bir örnektir arkadaşlar. Yine F O S C'miz on bir nokta sıfır beş yüz doksan iki megahertz olabilir. Bu daha çok kullandığımız bir değerdir. Sonuçta bakın birim megahertz, yani, e, bize ne verecek bunun periyodu? Mikrosaniyelerden, çünkü on iki olduğunda dikkate alırsanız bir olsaydı bir mikrosaniye olurdu. Mikrosaniyelerden de küçük bir süreye tekabül edecek. Şunun çarpmaya göre ter-, tersini alırsanız, yani T O S C'yi buradan bulursunuz. Bu yaklaşık olarak doksan nokta dört nanosaniye bir değeri tekabül eder. Şunları isterseniz ben şuraya alayım. Ek bilgi gibi olsun bunlar. Şöyle ö-, önce bunu yazdık. Bu böyle kalsın. Ama bunların her ikisi de örnek. Yani şu on bir sıfır beş yüz doksan iki tabii benim daha çok size, e, kullandığımızı hatırlatacağım bir değer ama ikisi de bunların olabilir. Yani şu anki mantığımız açısından çok bir şey ifade etmiyor. Yani bir farklılık arz etmiyor daha doğrusu. İkisini de kullanabilirim. Ben böyle kabul ettim şu anda. doksan nokta dört nanosaniye aldım bu değeri. Bunun dediğim gibi detayına orada bakacağız ama benim şu anda vermek istediğim kısım bilgi farklı. Dolayısıyla orası için ben şöyle sabit alayım bunu. Benim özetle bu komut sürem, yani bu buna şu anda T komut da diyebilirim. Çünkü bunu anlatacağım size, makine çevrimiyle vesaire birleştireceğim. T makine çevrimi diyelim buna. T makine çevrimi eşittir T O S C doksan nokta dört alındı. Tamam. Bunu anlatacağım. Yani şu anda böyle kabul edebilirsiniz. Detaylarını vereceğiz. Yani seksen elli birde veya dokuz sekiz yüz kırk birde farklar var çünkü. Ama şu anda bir mantık anlatmaya çalışıyorum. Onun için bu yeterli. Şimdi ben diyelim ki bir komut çalıştırsam. Mesela bir örnek yazayım buraya. Farklı bir renk kullanayım bunlar için. Mesela move komutunu kullanayım. A port sıfır. Mesela bunun hemen ben süresini bularak oradan. Mesela move A port sıfır nerede? Hemen bulmaya çalışayım.
A, move A, port sıfır olacak. Port sıfır diye aramayın. Öyle bulamazsınız. Move A'lara bakacaksınız. Bakın move A R N bu ayrı bir şey. Move A at R I bu ayrı bir şey. Move zaten A değil bu. Burada bir A var. Burada bir A data var. Bu da değil. Bakın şu move A dir dediğimiz, yani bu bir adres. Direct dediğim adres benim. İki cycle'lık bir komutmuş. Şurayla ilgilenmiyorum şu anda. Yani şu, şu değil baktığım yer. Şurası değil. Şuraya bakıyorum. Bu kullandıklarımı buradan işaretleyeyim isterseniz. Move A dir. Şu. Bunu kullanıyorum bakın. Hatta böyle bir yazayım buraya. Birinci komutum bu. Buraya geldim şimdi. Bu iki, bunda rengini değiştireyim. Oradaki renkten kullanayım. İki cycle'lık komutmuş arkadaşlar. Bakın burada cycle değerini tekrar ediyorum. Şuradan görebiliyorsunuz. Şurada bu değeri görebiliyorum ben. Tamam. Böyle bulacağım yani bunları. Mesela birkaç komut yazayım. Bunları beraber bakalım hızlıca. Move. Mesela basit bir şey olsun. Arada nop olsun mesela. Move. Örneğin bir şeyler yapalım. E, döngü tarzı bir şey yapmaya çalışalım. Mesela R bir ne yazsın buraya? Atıyorum sıfır üç desimal yazsın. Biraz uzun bir şey yazayım ki basitini zaten yaparsınız. Ben hem diğer komutları bulmaya çalışayım oradan. Mesela A'dakini alsın bu kez, örneğin sıfır üç hex'e yazsın. Ne yapalım? Port, porta yazalım. Mesela R bir kullandım şu anda. R birdekini alsın. Porta yazsın. Mesela port ikiye yazsın. Mesela move R sıfıra yazsın. sıfır beş yazsın mesela. Desimal diyelim buna. Yine e, bir de şöyle bir komutum var. O da önemli bir komut. R iki A diye mesela R, hep R N'leri bakın kullanıyorum burada dikkat ederseniz. Dolaylı adresim yoktu çünkü burada. Şurada R I kullandım. Move R iki virgül A. Bir de son olarak biraz daha işi e, zorlaştırmak için D J N Z kullanalım. Bunun mantığını anlatacağım çünkü size. D J N Z R sıfır ne diyelim bunu? E, döngü diyelim şöyle. Şuraya da döngü olacak bu benim adresim. Buraya gidecek. Sıfır olmadığı müddetçe önce biraz azaltacak. Bakacak. Sıfır değilse burada duracak. Devam edelim. Bir şey daha yazayım. Önemsiz bir şey olsun. Kullanmadığım bir şey olsun. Ne olsun? Porta başka bir port olsun. Bu port üç kullanmadık. Buna da sabit yazayım. Mesela ne olsun? Atıyorum sıfır A hex olsun.
Tamam, yeterli. Bir tane de nop koyalım buraya. Tamam, böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar bunları tabii süremize de bakıyorum bir taraftan. Çok hızlıca bulmaya çalışalım. Bakın nop'u biliyorum ben az önce gösterdim ama tekrar bakalım. İkişerli bakalım da çok zaman kaybetmeyelim. Bir nop'a bakacağız kaç cycle. Bir de move R bir virgül diyezli bir şeye bakacağız. İkisine hemen bakalım. Nop burada. Bakın az önce göstermiştim ben size bunu. Burada nop. Şunu kullanıyorum. iki diyorum buna. Takip edersiniz siz. Diğeri de neydi? Move R diyezli bir şey miydi? Bu sayıları yazınca karıştı. Evet, R diyezli bir şey. Move R bakın burada. Bunu kullanıyorum. Bu da üç. Tamam mıdır? Az önceki birmiş, bu ikiymiş. Bunları da yazıyorum hemen buraya. Ee, bu şöyle şunlara siz yazarsınız veya şöyle çok hızlı yapayım mı? Şöyle yapayım isterseniz. Şu birinci komut. Şöyle yapıyorum. Bu önce yazdığım komut sırası. Sonra da cycle değerini yazıyorum. bir. Artık cycle ifadesini yazmıyorum. Bu iki. Tamam. Şöyle C yazayım sadece. Evet, iki tane daha bakıyoruz hemen. Move sıfır üç hex'e A'dakini al buna yaz. Yani direct A diye bir şey bakacağız. Bir de port at'li bir şey bakacağız. Bakalım bunlara da. Bu arada arkadaşlar sürem çok azalıyor. Bunları çok hızlıca bulmaya çalışayım. Burada e, sıfır üç A demiştik zannedersem. Direct A diye bir şey. ikiymiş bu. Diğeri de port at'li bir şeydi değil mi? O da dir at'li bir şey. O da iki. Arkadaşlar bu numaraları yazmaya şöyle devam etmeye çalışayım ama süre kısıtlı. iki C. Şimdi şu ne var burada? R sıfır diyezli bir şey var. R A'lı bir şey var. Buna hemen bakalım. R sıfır A'lı bir şey, bu birmiş. R diyezli bir şey nerede? Bu da ikiymiş. Bunu zaten kullandım ben aslında. Önce bu mu vardı? Önce bu vardı. Bu altı, bu yedi, bu birmiş, bu ikiymiş. Kontrol edersiniz. Yani yanlışlık olduğunu düşünmüyorum ama yine bir ihtimal hızlı gidiyoruz çünkü. Kontrol edersiniz. D J N Z'ye bakalım. Bir de port üçe diyezli bir şey veriyor. Son ikisi kaldı. D J N Z şuralardaydı. D J N Z'ye bakın, bakıyorum üç. Tamam, değişmez bu. Hangi varyasyon olursa olsun üçtür yani. Bitse de döngü üçtür. Bir de port var. Port'a hemen bakayım. Data transferin içerisinde move P, yani dir olacak o. P diye bir şey yok. Ve diyezli olacak. Bakın şurası. üçmüş bu da. Tamam. Bunların ikisi de üç. Yani bu sekizinci komutumdu. Bu da dokuzuncu komutum. Bunların her ikisi de üç cycle'mış. Şimdi arkadaşlar şu zaten belli. Şu da onuncu komutum. on tane komut yazdım ben buraya. Bu da bir cycle. Şimdi yapacağınız şey, normalde bunların hepsi tek düze komutlar olsaydı Yapacağınız şey buradaki süreyi toplamaktı. Kaç tane cycle varsa çarpı doksan nokta dört nanosaniye demekti. Ama şu anda bunu diyemiyorum. Niye diyemiyorum? Şu komut birden fazla kere çalışıyor. Tamam. O yüzden bunu dikkate almam lazım. Hemen bakın, başka bir şey karıştırmıyor bunu. Ben onu dikkat ederek yazdım. Gene kontrol edersiniz. R sıfırın D N G şu kısmın içindeki R sıfırın değerine bakayım. Bakın beş. Bu bir kere çalışacak dört olacak. Bir daha çalışacak üç. Bir daha çalışacak iki. Bir daha çalışacak bir. Sonra bir daha çalışacak. Yani beş kere çalışacak. O zaman benim hesabım şu arkadaşlar. Bakın buraya başka bir renkle yazıyorum. iki var burada. Sırayla yazıyorum bunları hızlıca. bir, iki, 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 bir daha iki, bir daha bir. Tamam. Bir de üç ve bir var burada. İkisini yazıyorum. üç artı bir. Artı, bakın artı, şundan kaç kere D J N Z'den? üçten toplam beş kere. beş çarpı üç. Bunu toplayın. Tamam. Buradan ne buldunuz? Cycle değeriniz. Bu sizin cycle değeriniz. İngilizcesiyle cycles. Tamam. Kaç tane bulduysanız. Sonra burada atıyorum n buldum ben. Eta gibi oldu. Şöyle n yapayım. Bu n değeriyle şu anda doksan nokta dört nanosaniye değerini çarptığım zaman bana bu verilen t toplam değeri, toplam komut süresi. Burada yapacağınız şey şu arkadaşlar. Önce bunların hepsini K ile yazın. Benim böyle yazdığımı, böyle ortaya çıktığını gerçekten görün. Sonra da elde bu tür örnekleri yapın. Bakın şu anda iki ayrı sayfada olmasına rağmen ben bir oraya bir buraya gittik ama bir şekilde yaptık. Yani yan yana bu sayfanın yanınızda olduğunu düşünün. Biraz da pratik yaptığınızı düşünün. Çok rahat şunu çıkartırsınız. Zaten bu kadar bile karşınıza bir şey çıkmaz. Yani bundan biraz daha basit hali çıkar çıkarsa şayet. Ben size mantığını anlatmaya çalıştım. Bu şekilde komutların sürelerini ve birbiriyle ilişkisini, o tabloyu vesaire hepsini güzel bir şekilde öğrenme imkanı var. Arkadaşlar maalesef süre bitti. Yani sorunuz varsa çok kısa, belki yirmi saniyede siz yazarsanız, yirmi saniyede maksimum ben cevap verirsem olur. Aksi takdirde yetişmez. Sorular varsa yazabilirsiniz. Ara sınavla ilgili size tekrardan bilgi veririz. En azından soruyu yazın, soru kalsın. Ben size dönüş yaparım ona dair bilahare. Ee, onun dışında başarılar ara sınavda hepinize. İyi çalışın. Son günlere, son dakikalara bırakmayın. Ders ve kapsamı gerçekten önemli. İleride her zaman işinize bunların yarayacağını düşünün. Mantığını anlarsanız gerçekten zor olmadığını görürsünüz arkadaşlar. Bu anlamda bizim anlattıklarımıza da ciddi şekilde bakarsanız zaten bu beceriyi, bu bilgiyi size bunlar sağlamaya yetecektir diye umuyorum. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Başarılar tekrar.